Antarktika'nın buzlarla kaplı soğuk, uzak ve terk edilmiş yüzeyinin altında, tarihi yeniden yazabilecek sırlar saklı olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru, Nazi Almanyası'nın kaybolan izleri ve gizli projeleri, günümüzde hala dünya çapında tartışılmakta ve üzerine pek çok teori üretilmektedir. Bunların başında ise Antarktika'da bir Nazi üssünün varlığı yer alır. Ancak, bu üssün varlığına dair elimizde somut bir kanıt olmamakla birlikte, izler ve söylentiler, bu bölgeyi daha da gizemli hale getirmiştir. Nazi Almanyası ve Antarktika'ya yolculuk. Nazi Almanyası'nın son dönemlerinde, savaşın kaderi belirginleşmeye başlamıştı. Hitler'in liderliğindeki Almanya, Batı'ya karşı kaybetmekte olduğunu kabul etmeye başladı. Ancak, savaşın sonlarına doğru, Nazi yöneticileri Antarktika'ya yönelik gizli bir ilgi geliştirmişlerdi. Bu dönemde, Antarktika'nın keşfi, sadece bilimsel değil, aynı zamanda askeri ve stratejik bir amaçla da yapılmak isteniyordu. Halk arasında, Nazilerin Antarktika'da büyük bir üs kurmayı planladığına dair birçok söylenti vardı. Bu üs, Base 211 olarak bilinir ve bazılarına göre, burada geliştirilen teknolojiler, Nazi Almanyası'nın savaşın sonlarına doğru kaybetmesini engelleyebilecek kadar ilerlemişti. Ancak bu üs, yalnızca askeri bir üs değil, aynı zamanda uzay teknolojilerinin geliştirilmesi için kurulan bir araştırma merkeziydi. Base 211 ve gizli projeler. Base 211'in varlığına dair iddialar, savaşın bitişinden sonra hızla yayılmaya başladı. 1947'de, Nazi subaylarının ve bilim insanlarının Antarktika'ya gizli bir ekspedisyon düzenledikleri söylenir. Hatta, bu teoriyi destekleyen bazı belgelerde, Nazi Almanyası'nın bilim insanlarının UFO teknolojisi üzerinde çalıştığı ve bu çalışmaların Antarktika'daki bu gizli üsse taşındığı iddia edilmiştir. Bazı komplo teorisyenlerine göre, Naziler burada, dünya dışı teknoloji ve uçan daireler üzerinde çalışmalar yapmışlardır. Bölgeye yapılan ilk seferlerin ardından, Antarktika'da garip, yapay yapılar keşfedildiği söylentileri yayıldı. Bu yapılar, buzulların derinliklerinde gizlenmiş ve zamanla toprak altına gömülmüş devasa metalik yapılar olarak tanımlanıyordu. Kimilerine göre, bu yapılar Nazi Almanyası tarafından yapılan ve uçan dairelere benzeyen araçları inşa etmek için kullanılan bir tesisti. Antarktika'da bulunan Vril ve Die Glocke. Nazilerin gizli projelerinden en çok dikkat çekenlerden biri de, Vril adlı gizli bir enerjiydi. Vril, bazı teorilere göre, dünya dışı bir enerji kaynağıydı ve bu enerji ile, Nazi Almanyası'nın bilim insanları uzayda seyahat etmeyi ve devasa uçan daireler yapmayı planlamışlardı. Bu projelerden bir diğeri ise, Die Glocke ya da Zil olarak bilinen cihazdır. Bu cihazın, antigravitasyonel özelliklere sahip olduğu, yani yerçekimini geçebilen ve havada süzülebilen bir teknoloji olduğu iddia edilmiştir.
Bu gizli projelerin bazılarının, Antarktika'da kurulan üslerde geliştirildiği söylenmektedir. 1947'deki Iron Havoc seferi ve çıkan efsaneler. 1947'de, Amerika Birleşik Devletleri'nin komutasındaki bir donanma filosu, Antarktika'ya, Iron Havoc adı verilen bir sefer düzenledi. Bu seferin asıl amacı, bölgedeki doğal kaynakları araştırmaktı, ancak bu operasyon sırasında çok daha ilginç şeyler ortaya çıktığına dair raporlar bulunmaktadır. Bazı teorilere göre, bu sefer sırasında Nazi üsleri keşfedilmiş ve bazı eski Nazi subaylarının burada yaşamaya devam ettiği ortaya çıkmıştır. Hatta, bu seferin sonunda Amerikan donanması, gizemli bir şekilde Antarktika'dan geri dönmüştür ve bu olay, yıllarca gizli tutulmuştur. Antarktika'nın sonraki yıllarda gelişen gizemi. Bugün bile, Antarktika'nın derinliklerinde yapılan keşifler ve araştırmalar, birçok kişi tarafından merakla izlenmektedir. 2000'li yılların başında, bölgeye yapılan bazı keşif seferlerinde, daha önce hiç görülmemiş yapılar ve radar görüntüleri ortaya çıkmıştır. Bu görüntüler, buzulların altında devasa, yapay yapılara benzeyen şekillerin olduğunu gösteriyor. Kimileri bu yapıları, Nazi üslerinin kalıntıları olarak tanımlıyor, kimileri ise bunların, hala günümüzde aktif olan yabancı teknolojilerin izleri olduğunu öne sürüyor. Sonuç, buzların altındaki sırlar. Antarktika'daki gizli Nazi üsleri hakkındaki teoriler, ne kadar bilimsel temele dayansa da, büyük bir çoğunluğu hala tartışmalıdır. Yine de, bölgede yapılan araştırmalar, ortaya çıkan tuhaf görüntüler ve Antarktika'nın tarihsel gizemi, bu teorilerin daha da güçlenmesine neden olmuştur. Buzların altındaki sırların ne kadar doğru olduğunu kimse kesin olarak bilemez, ancak, Antarktika'nın hala insanlık için çözülememiş bir bilmece olmaya devam ettiğini söylemek mümkündür. Her geçen gün daha fazla araştırma ve keşif, bu eski ve gizemli kıtanın daha fazla sırrını ortaya çıkarabilir. Ancak, Antarktika'nın en büyük sırrı, belki de her zaman buzulların altında gömülü kalacaktır.